Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte pes 2021 mobilde online maçla karşınızdayım arkadaşlar. Ama bu maçı diğer maçlardan ayıran bir özellik var. Takım gücümüz 5120 mi falan öyle bir şey arkadaşlar. Bugün 5100 takım gücüyle maça çıkacağız. 3 stoperli taktikle oynayacağız. Takımımı da birazdan göstereceğim. Bu beyinsiz oyun rakibi yine belirlemedi. Çok terledim abi sabahtan beri. Abi ne çektiğimi bilseniz var ya bu videoyu. Vallahi billahi çok yoruldum ya. Sabahtan beri var ya bir saat. Bir saattir. Şu sandalyede oturuyorum bir saattir. Bir türlü çekemedim videoyu ya. Vallahi billahi. 1272 puan rakip geldi. Turkish Power diyor. Bakalım neler yapacak bize karşı. Yapma Delight. Stoper yok başka ya. Niye bunu yaptın oğlum? O zaman Ozan'ı şuraya alalım. Delight ortada oynasın. Musiala yükselişte gelmiş. Sol kanattan Fatih Ronaldo yerine alalım. Tamam, bu şekilde maça çıkalım arkadaşlar. Takımı da durdurup bakarsınız zaten siz merak ediyorsanız. Rakip takıma da bakalım. Onun da takımı 4107, 4700 gücünde takımı var. Güzel bir takım var zaten. Bakalım neler yapacağız arkadaşlar. Abi baksana. Her yerim ter. Her yerim ter. Allah'tan akşam çekiyorum videoyu. Gündüz çeksem ölmüştüm yani. Akşam gece saat kaç? Bakalım. Yani 1.15 geçiyor. Bakalım neler yapacağız arkadaşlar. Umarım güzel bir maç olur. Size de seyir zevki yüksek bir maç diliyorum. Haydi bismillah diyelim. Kasma donma olmadan güzel çekişmeli bir mücadele olsun arkadaşlar. Ve rakibimizin vuruşuyla maça başlayacağız. Cristiano Ronaldo vurdu. Maça başladık. Kimpembe İndirdi. Ronaldo alamadı. Şimdi 3 stoperli taktik sıkıntı, dikkat etmemiz lazım. Şimdi Haaland çok iyi kaçtı. Harika paslar Ansu. Haaland lan neler yaptınız? Ansu adamsın. Harika pas. Oğlum ne yaptınız lan? Vallahi billahi helal olsun. Şimdi yine bir uzun top. De Jong girdi araya ama olmadı. Şimdi Kimi? Kimi neler yapıyorsun oğlum sen ya? Hı? Kimi kesemedik orada. Delight. Çok kötü top. Çok şanslıyız. Vallahi billahi. Şimdi Ansu, Haaland. Harika. Haaland al şu topları ya. Oy vücudunu koy ya. Güçlü adamsın, vücudunu koymuyorsun oğlum, manyak mısın sen? Kimi? Ver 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 hadi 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 hadi. Kasma. Oyun kasma.
Evet, oyun kasma deyince kasmıyor arkadaşlar. Denendi. Şimdi Neymar'a doğru Ansu, o pası da atsan zaten kral olacaksın ya. Hernandez vurdu kafayı, adamsın ama Hernandez yerine git. Harikasın be Hernandez be. Takımın bel kemiği. Haaland şimdi indirdik. Lionel Messi. Lionel Messi vurdu. Az farkla dışarı gitti. Aslında orada bir faul solu yakışırdı Messi'ye ama vurdum gitsin diye. Kim mi? İndirirsin oğlum. Harikasınız. Messi. Neymar. De Jong. Haaland. Offside. Haaland. Sonradan sokun alanda arkadaşlar. Süper yedek daha çok iş yapar. Vallahi bak. Keşke Torres alsaydım Haaland yerine. Torres. Rakibimiz karşısında 1-0 öndeyiz. Haaland'ın muhteşem golüyle. Şimdi Neymar'dan Haaland'a doğru bir pas. Hadi Haaland be. Alabilirdin oğlum ya. Şimdi De Ligt indirir onu. Kırmızı gelse de oynuyor kral ya. Kırmızı gelse de oynuyor ya. Herkes De Ligt olamaz abi. Şimdi Haaland 2-0. Çok iyisiniz be. 2-0 üstünlüğümüz var arkadaşlar şu an. Haaland harikasın Haaland. De Jong. Tut orayı. Al De Jong, alamadık. Tamam. Owen. Kim alacak? Mbappe aldı. Kasıyor abi yani, yapacak bir şey yok. Hiç yapabileceğim hiçbir şey yok. Bu internetten kaynaklı. Rakibin bağlantısı çok kötü. Ben sabahtan beri 2-3 maç oynadım. Yağ gibi akıyordu maçlar. Rakibin internette sıkıntı var büyük ihtimal. Hadi bir de uzun atalım. Çünkü gördüm radarda. Attıktan sonra gördüm ama gördüm yani. Şimdi Haaland. Haaland. Hayır, yapma bunu Haaland. O top direkten dönemez ya. Kalbim cız etti. Hernandez şuta basmadım lan. Bir de atıyormuşuz var ya oradan. Oy. Çok kasıyor şu an. Bağlantısı rezil. Rezalet bir bağlantı. Yapacak bir şey yok yani. Al Hernandez. Oğlum biz oynayabiliyoruz lan. İyi. Hadi al hadi hadi hadi. Gole gideceğiz lan. Hadi Hernandez stoper vallahi. İki stoper hiç bok yemeyiz. Bu pozisyonun bitmesi lazım ama abi. Rakipten kaynaklı ya. Çünkü ben 3 maç oynadım. Hiçbir sıkıntı yoktu. Bu rakipten kaynaklı arkadaşlar. Büyük ihtimal ya maçtan çıkacak ya hile yapacak. Kesin hileci. Kesin hileci. Geçersiz sayacak arkadaşlar. Kesin. Telefonu bıraktım masaya. Hile oldu belli abi. Hiç tatava yapmaya gerek yok. Ya bağlantısı çok kötüydü az önce ya da hile. Kesin hile. Geçersiz sayacak, görürsünüz bak. Demedi demeyin. Aynen abi, hile bu.
2 gol yedi. Çeviremeyeceğini anladı. Hile yapacak bence. Durdurdu bakalım bir. Merak ediyorum ne yapacağını. Bakabiliyor muyuz onun takıma? Aynen. Yani bir insan niye durdurur ki böyle bir durumda? Acaba bağlantı iyileşsin diye mi durdurdu? Göz mü boyamaya çalışıyor? Ben hile değilim mi demeye çalışıyor arkadaşlar? Bilmiyorum. Bakalım ne yaptı? Değişiklik yapmadı. Merih bakalım. Kasmalar devam ederse bir sıkıntı var arkadaşlar. Şimdi Oven'ı tutun. Ozan tut Oven'ı. Alın abi onu. Aldınız. Çok iyi. At lan uzun at. Anasını satarım. Uzun topçuyum bugün. Hadi Haaland. Abi bu ne ya? Ben her gole gittiğimde bunun kasmasını mı çekeceğim? Ne zaman ben pozisyona girsem kasıyor ya. Bu ne oğlum? Hernandez. Allah'ım yarabbim ya. Şimdi Delight at lan bir daha. Haaland gidiyor. Haaland giremedik. Maçı geçersiz sayacak diye uzun top atıyorum arkadaşlar. Pas yapmak istemiyorum çünkü emeklerim boşa gidecek. Strese girmek istemiyorum burada. İlk yarı bitti. Bakalım ikinci yarı neler olacak arkadaşlar. 2-0 yeniyoruz. Bakalım ikinci yarıda göreceğiz. Video 7 dakika olmuş ya. Hadi oğlum hadi ya. Videodayım zaten. Ne yapmaya çalışıyorsun kanka? Anlamadım ki ben seni ya. Geçersiz sayacaksan say, videoda oldu zaten hadi. Görelim hepimiz görelim oğlum hadi ya, ne bekletiyorsun? Hileci oldum belli zaten abi. Bu normal bir kasma değil. Tamam bağlantın kötüdür. Kasar kasar en sonunda atar. Öyle oluyor arkadaşlar. Bağlantınız kötüyse kasıyor kasıyor en sonunda atıyor. Bu başka şeyler yapıyor. Yap bakalım yap, nereye kadar yapacaksın yap. Evet bitti maç. Bakalım neler olacak hep birlikte görüyoruz arkadaşlar. Kazandık. Ya ondan kaynaklı zaten belli bir şeyler yapmaya çalıştı. Ya Wi-Fi'yi kapatıp açmaya çalıştı ya da başka şeyler yapmaya çalıştı bilmiyorum. Ama hakkımız olanı aldık yani. Benlik hiçbir şey yok. Böyle bir bağlantıyla daha önce arkadaşlar ben bağlantım kötü olsa bile böyle olmuyor. Beni maçtan atıyor. Zaten telefon kötü. Tık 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 kastımı at, bir linki atacak beni maçtan. Ben daha önce hiç böyle bir şeyle karşılaşmadım yani. Bu şekilde takımı da göstereyim arkadaşlar. Böyle bitirelim videoyu. Hileci mi desek buna ne desek bilmiyorum. Kendi kazdığı tuzağa mı düştü yani kendi kazdığı çukura mı düştü öyle mi desek onu da bilmiyorum ama buna ne diyeceğiz bilmiyorum yani. Belki de bağlantısı kötüydü, oyun attı onu. Bilmiyorum ama kazanan biziz. Yani bizlik sıkıntı yok arkadaşlar. Onu da bilin. Bugünlük videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Başka videoda görüşünceye kadar hoşça kalın. Challenge fikirlerinizi yoruma yazın. Challenge yapalım, bir şeyler yapalım yazın. Başka videoda görüşünceye kadar hoşça kalın. Bay bay.